Tam kararında bir bronzer arıyorsanız durun. Aramayın. Ben buldum. Böyle yüzünüze azıcık sıcaklık kancan gelmiş gibi, azıcık bronzlaşmışsınız gibi gösterecek bir bronzer arıyorsanız, bunu yaparken de cüzdanı bırakmak istemiyorsanız Note'un Bronzing Powder'ı var. on numara. on numara dediğim çok iyi anlamında değil. Numarası on. Çok da iyi bu arada. <laughs> Ve o kadar büyük ki. Bakar mısınız? Bu bronzer asla bitmez ya. Nasıl bitireceksin ki yani bunu? Bütün vücuduna falan kullanman lazım. Kanka, şşt, bronzer'a girelim mi? Bronzer'a. Evet abi. İkimiz de kullanırız. Hiç bitmiyor çünkü. <laughs> Ben bunu yüzümün etrafına boyut vermek için, bir de şu yüzün ortasını çok hafif ısıtmak için kullanıyorum. Mutlaka yüzümün boyutlandırmasını geri koymak istiyorum. Onun için de bu ürün çok güzel. Çünkü tam bunu kontür rengiyle yaptığın zaman gayri ihtiyari hafif bir gri hare görünüyor. Özellikle benim gibi sıcak alt tonluysanız o iyice belli oluyor. Ama turuncumsu bir renkle yapmak da çok güzel olmuyor açıkçası. Çünkü o kadar turuncu bronzlaşmıyoruz ya bence. Şöyle mesela tam kontür yerine uygulamıyorum aslında. Biraz kontür yerinden allık yerine doğru taşıyorum. Ne kadar doğal duruyor değil mi? Şöyle çenemin altından mutlaka boynuma kadar birazcık getiriyorum. Hani devamı tutarlı olsun diye. Herkese gelecek bir bronzer yeri değil ama ben seviyorum. Şurası. Hem burnuma biraz boyut eklemiş oluyor hem de güneşten yansam buralarım da bronzlaşacak. Tatlı duruyor bence. Baksanıza bu çok daha iyi değil mi ilk başladığımız hale göre? Siz bu ürünü kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız diğer tonları da bununki kadar güzel mi? Çünkü ben sadece bunu denedim. Aşağı yorumlara bekliyorum.